Videoya başlamadan önce S P K tarafından yayınlanan yasal uyarıyı paylaşmak istiyorum. Videoyu durdurup okumanızı tavsiye ederim. Ben şimdi hızlıca videoya geçiyorum. Herkese merhabalar. Bugünkü videomda Instagram'da takip edenlerin aşina olduğu yatırım sisteminden bahsedeceğim. Videonun akışı ilk başta yatırımcı profilini, ardından sistemin kurallarını ve bu kuralları ve sistemi nasıl uyguladığımla alakalı günlük yaptığım paylaşımları göstererek olacak. Öncelikle yatırımcı profiliyle başlıyorum. Benim amacım burada herkesin yapabileceği bir yatırım modeli çıkartmaktı. O sebeple beklentiler biraz daha düşük. Günlük on on beş dakikalık bir borsa izleme ya da borsaya vakit ayrılması yeterli olacak. Düşük seviyede finansal okuryazarlık, günlük belirli bir miktarda birikim yapabiliyor olmak ve düşük risk algısı. Yani uzun vade yatırım yapıyoruz. Çok riskli hamleler yapmıyoruz. Biraz daha garantici davranıp köklü sanayi şirketlerine yatırım yapıyoruz. Günlük belirli miktarda sürekli olarak alım yapabiliyoruz. Düşük seviyede finansal okuryazarlık tabii ki burada bu çok kritik. Düşük finansal okuryazarlıkla bu portföy yönetilebilir ama finansal okuryazarlık arttıkça buradaki kar marjı, kazanç muhakkak artacaktır. Günlük on on beş dakika yarım saate de çıkabilir, bir saate de çıkabilir. Bu da yine olumlu olarak yansıyacaktır ama minimum gereksinimler aslında bu saydığım şeyler. Yatırımcı profili eğer oturduysa sistemin kurallarına başlıyorum. Birincisi düzenli alım yapmak. Ben bu, bu sistemde günlük olarak alım yapıyorum. Çünkü sürekli takip etmeyi seviyorum ve bir yandan da Instagram'da da paylaşım yapabilmem için aslında sosyal medya beni günlük alım yapmaya da itiyor. Fakat bu haftalık alım olabilir, aylık alım olabilir. Bana sıklıkla soruluyor, günlük alıyorsun, aylık alsan nasıl değişirdi diye. Daha önce yayınladığım temettucu nokta com sitesini incelediğim videoda örnek olarak göstermiştim. Hem aylık alım hem de günlük alımda nasıl bir farklılık var diye. Videoyu izleyenler görmüştür. İkisi arasında uzun vadede çok dramatik bir fark olmuyor. O sebeple düzenli alım yapmak burada kilit noktalardan ama buradaki süreci yönetmek size bağlı. İkincisi şirketlerin sabitlenmesi. Bu portföyün içine sürekli bir şirketlerin girip çıkması dengeyi bozacak ve takibi çok zorlaştıracak bir şey. Şirketlerimizi baştan doğru olarak seçiyoruz. Özellikle üretim yapan sanayi şirketlerini seçiyoruz. Hatta böyle bir portföy için minimum yarısının temettü şirketleri olmasını ben özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü burada özellikle biz büyük düşüşlerin yaşanmamasını istiyoruz. Daha az risk almak istiyoruz. O sebeple büyük hareketler yapan büyüme şirketlerinin daha az sayıda olması gerekiyor böyle bir portföyde. Üçüncüsü fiyatı dolarla değerlendirmek. Ben aslında birçok alım yerini ya da yedek akçeyi ne zaman devreye sokacağımı genel olarak dolara göre belirliyorum. Ya da günlük yapacağım alımları dönemsel olarak dolar fiyatına göre belirliyorum. Bununla alakalı zaten videonun ilerleyen süreçlerinde diğer paylaştığım takip listemi gösterdiğimde orada da detayları anlatacağım. Günlük alımı ben anketle yapıyorum. Tabii ki Böyle bir imkanınız olmayabilir. Bunu siz kendiniz karar vererek yapabilirsiniz. Benim için buradaki kritik olan şey o gün içerisinde güzel bir düşüş yapan ve bu portföyümün içinde olan şirketlerden bir tanesinden en az bir lot alım yapmak. Ek olarak beşinci kural yüzde otuz yedek akçe. Bu yüzde otuz tamamen dönemsel değişebiliyor. Eğer borsada bir yükseliş varsa, portföyümde sürekli olarak hisselerin fiyatları yükseliyorsa ben alımlarımı yavaşlatıp burada yedek akçeyi yüzde otuz beşlere yüzde kırklara kadar çıkartabilirim. Ama hedef yedek akçem portföyümün yüzde otuzu olacak şekilde. Satmak için hisse almamak bu sistemin temel noktalarından bir tanesi. Biliyorum borsada herkes hisseyi yükseldiğinde satmak için alıyor. Ama bu sistemde satma psikolojisi hiçbir zaman olmamalı. Aksine fiyat düştüğünde yedek akçeden ekleme yapılarak maliyet düşürülmeli. Ve böylece fiyatlar düştüğü zaman herkes korkarken, panik satış yaparken bu sistemi kullanan kişi arkasına yaslanıp fiyatların sakinleşmesini ve düşüşlerden kendi şirketlerinin maliyetlerini düşürmeyi hedefleyerek yedek akçeden kullanacak. elli ve iki yüz günlük ortalamalara dikkat etme. Bu da aslında alım kademelerini dolar bazlı ve T L bazlı olarak bizim için tetik noktaları oluyor. Aynı zamanda kademeler de oluyor. Buralarda kademe atarak biz maliyetimizi düşürebiliriz. Bunu da yine dolar fiyatlarını anlattığım bir sonraki görselde detaylı olarak anlatıyor olacağım. Şimdi bu tabloda merak edilen çok şey oluyor. Aslında eskiden beri takip edenler buradaki detayları ve bu tablonun gelişimini bildiğinden dolayı çok kafaları karışmıyor. Fakat yeni takip edenler ya da bu tabloyu ilk defa görenlerin kafası karışabiliyor. Ben şimdi baştan her hücreyi, sütunu, satırı anlatacağım. Burası logoların olduğu yer. Aslında bir görsellik katmak için ortak olduğum şirketlerin logolarını kullanıyorum. Burada hisselerin isimleri. Portföydeki oranı. Bu Excel tablosunun görselleştirilmiş hali. Burada bir formül var. Bu formül benim tüm portföyümdeki ağırlığı gösteriyor. Yani şu an güncel durumda İskenderun Demirçelik yüzde yirmi altı virgül altmış altısını oluşturuyormuş. Hektaş yüzde on dokuz virgül doksan üçünü oluşturuyormuş. Enerjisa yüzde on dört virgül on üçünü oluşturuyormuş. Bu günlük olarak değişiyor. Ben hisse aldıkça, hisselerin fiyatları değiştikçe bu oranlar sürekli olarak değişiyor. Portföydeki oran hedefi burada yüzde yirmi yazıyor. Aslında bu benim İskenderun Demirçelik'i portföyümdeki yüzde yirmi ağırlıkta taşıma isteğimi gösteriyor. Aynı şekilde İskenderun Demirçelik, Vestel ve Hektaş için ben yüzde yirmi ağırlıkta taşımak istiyorum. Enerjisa ve Aksa'yı yüzde on beş ağırlıkla taşımak istiyorum. Ege Seramik'i de yüzde on ağırlıkla taşımak istiyorum. Buradaki renkler de şunu ifade ediyor. Eğer benim hedefim yüzde yirmi iken gerçekleşen eğer yüzde yirminin üzerindeyse yeşil, yakın ama altındaysa sarı, Uzak ve hedefe çok uzaksa kırmızı olarak renklendiriyorum. Böylece bu da bir görsellik katmış oluyor ve benim aslında hangi hisseleri almam gerektiğini, stratejime uygun olması için nelere dikkat etmem gerektiğini burada hızlıca görebilmiş oluyorum. Burada elimde bulunan lot sayıları, burada ortalama temettüler ya da eğer büyüme hissesi ise büyüme hissesi olduğunu belirtiyorum. Ortalama temettüyü de şu şekilde hesaplıyorum. Şu ana kadar verdikleri temettülerin oranlarının aritmetik ortalaması. Yani şimdiye kadar İskenderun Demir Çelik kaç tane temettü verdiyse bu verdiği temettülerin toplamının aritmetik ortalaması burada. Aynı şekilde Vesbe için, Enerjisa için, Aksa için ve Ege Seramik için. Buradaki ortalama temettü çarpanı ile benim güncel olan fiyatım çarpılarak benim temettü beklenti satırımı oluşturuyor. Böylece ben aslında yıl sonunda ya da daha doğrusu bu elimdeki hisselerin hepsi, örnek veriyorum İskenderun Demir Çelik şu anda temettü veriyor olsaydı elimde doksan yedi lot var. Benim temettü beklentim yüzde dokuz virgül kırk dört. Şu anda güncel fiyatı yirmi altı virgül yetmiş. O zaman bunların çarpımıyla iki yüz kırk dört virgül kırk dokuz T L'lik benim temettü beklentim var. Bunların hepsini topladığım zaman en altta yıl sonundaki aslında beklentim bu. Yani aslında şu anki portföye hiç dokunmazsam ve rakamlar, ortalama temettü değerleri her şey beklediğim gibi çıkarsa benim öngördüğüm temettü şu an için bu portföyün verebileceği temettü budur. Güncel fiyatım burada. Bu da her gün güncelleniyor burada. Maliyetim de burada yazıyor. Aslında hangi hissede nasıl bir maliyetle durduğumu burada görebiliyoruz. Sağ üst köşede portföy süresi görünüyor. Ben bu portföyü şu an yüz doksan üçüncü günündeyim. Günlük kotam elli T L. Bunda da ben şöyle bir stratejiyle başlamıştım. İlk seksen gün ya da doksan gün tam hatırlayamıyorum şu anda. kırk T L'ydi bu. Sebebi de şuydu. Ben yola çıkarken dedim ki bir kişi sigara içiyorsa ve günde bir bardak da kahve içiyorsa bu bir paket sigarayı ve bir bardak kahveyi içmeyip aslında borsaya yatırım yapabilir. Nasıl yatırım yapabilir? Bu sistemi uygulayarak. Bu sistemi uyguladığında nasıl bir tablo karşısına çıkıyor? Bunu da aslında burada ben canlı olarak örneklendirmiş oluyorum. Şu anda ben enflasyondan kaynaklı günlük kotayı elli T L'ye çıkartmıştım. Fakat yakın zamanda bunu muhtemelen altmış T L'ye çıkartacağım. Çünkü sigara fiyatları güncel durumda otuz liraları bulmuş. Zincir kahvecilerde de otuz liranın altında kahve bulmak da çok mümkün değil. O sebeple altmış liraya bunu çıkartmayı planlıyorum ama şu an için yine direniyorum. Halka arz yan gelir bölümü. Burası da aslında şu alttaki rakamla halka arz yan gelir burası birlikte. Halka arzdan ve yan gelirden gelen bedel üç bin beş yüz on lira. Yani benim portföyüme katkısı üç bin beş yüz on lira. Halka arzlarda iki tip yatırım şekli oluyor.
Birincisi benim burada uyguladığım uzun vade portföyü besleyecek şekilde halka arzlara katılıyoruz ve en karlı şekilde çıkmaya çalışıyoruz. Yüksek risklere girmeden optimum şekilde karımızı alarak çıkıyoruz ve bunu benim sistemde ben yedek akçeye koyuyorum ya da götürüp bir şekilde oradan gelen bedelin tamamıyla hisse alarak uzun vade portföyü beslemiş oluyoruz. Şu andaki güncel durumda da yüz doksan üç gündür çıkan halka arzlardan beğendiklerime katılarak ve kar satışları yaparak elde ettiğim kar üç bin beş yüz on lira. Hedef yedek akçem bu benim şu anda yüzde otuzluk otomatik olarak hesaplayan Excel'in otomatik olarak hesapladığı değer üç bin altı yüz yetmiş sekiz lira. Burada benim hedeflediğim yedek akçenin güncel durumda dört bin lira. Yani arada yaklaşık üç yüz liralık bir fark var. Bu da yaklaşık olarak portföyümün yüzde otuz iki virgül altmış sekizi benim yedek akçemi oluşturuyor. Gördüğünüz gibi dört bin T L'lik şu an güncel yedek akçem var. üç bin altı yüz liralık hedefim var. Demek ki benim şu tabloya baktığımda benim aslında şöyle bir beklentim var. Fiyatların düşmesini bekliyorum. yüzde otuzun üzerine çıktığıma göre hisselerde, daha doğrusu borsada bir yükseliş trendi vardır. Ben alımlarımı yavaşlatmışım, yedek akçemi beslemişim. Düşüş trendi başladığında ya da bir durgunluk dönemi olduğunda o süreçte ben yedek akçeden eklemeler yaparak portföyümü hızlı şekilde düşük maliyetle yeniden toparlayacağım anlamına geliyor. Burada güncel karım var ve yatırdığım paraya göre burada oran olarak karın bir şey bedeli var. Toplam portföy büyüklüğü de burada yazıyor. E, tahmin ediyorum ki şu an e, değinmediğim hiçbir yer yok. Tablo umarım herkes için oldukça net olmuştur artık. Benim takip listem de bu şekilde. Takip listesinin detayları da şöyle. Burada güncel kur yazıyor. Dolar olarak doların güncel kuru on sekiz yirmi üç. Bahsettiğim şey gibi ben fiyatlara dolar kurundan bakıyorum takip listemde. Burada yine benzer şekilde logolar var. Şirket kısaltma, borsa kodları var. Hangi sektörde olduğu, güncel değer burada dolar bazında. Burada bir önceki güne göre değişimleri dolar bazında. Önceki kapanış burada yazıyor, bir gün önceki kapanış. elli günlük ortalama dolar bazında burada yazıyor. iki yüz günlük ortalama burada yazıyor. Bunların aynı zamanda yıllık ortalama temettü beklentileri de burada yazıyor. Buradaki renklendirmelerden şöyle bahsedebilirim. Kırmızı olanlar burada nispeten diğerlerine göre daha riskli. Temettü şirketi olmaktan çok daha agresif büyümeye odaklı şirketler anlamına geliyor. Ege Seramik burada temettü veren şirketlerden, oranı da iyi ama aynı zamanda agresif bir büyüme şirketi. Aynı Aksa gibi Ege Seramik de aslında hibrit bir şirket. Hem büyüme tarafı güçlü hem de ciddi şekilde de temettü vererek yatırımcısını destekliyor. Buradaki değerler zaten eğer negatifse kırmızı, pozitifse yeşil olarak ilerliyor. Ee, şurası en çok kafa karıştıranlardan. Şimdi burayı biraz yorumlayalım. elli günlük ortalama ile iki yüz günlük ortalama, aslında iki yüz günlük ortalama çok eskiden gelen bir fiyatlama. elli günlük ortalama biraz daha yakın dönemin fiyatlaması. Bu da benim zaten şurası da güncel fiyatlarım yaklaşık olarak benim hissemin nerelerde olduğunu gösteriyor. Eğer benim burada renklendirmemde önceki kapanış bölümü yeşilse ben şöyle yorumluyorum. iki yüz günlük ve elli günlük ortalamalara göre şu anki fiyatım ucuz. Yani aslında buradaki renk eğer yeşilse benim sistemim bunu artırmamı istiyor. Bu şirketteki lot sayılarımı artırmamı istiyor. Eğer kırmızıysa, ki Enerjisa bu son dönemde çok ciddi bir yükseliş yaptı. O yüzden mesela Enerjisa kırmızı. Buralarda aslında artık benim Enerjisa almayı yavaşlatıp Enerjisa için yedek akçeyi güçlendirmem anlamına geliyor. Ya da eğer bu sisteme yedek akçe ile yaklaşmıyorsanız ya da siz eğer hisse satışı yapacaksanız aslında buralardan artık yavaş yavaş lot düşürüp onu mesela benim sistemime çok uygun olmasa da Enerjisa'dan satıp belki Vesbe'ye ekleme gibi bir strateji de ayrı bir sistem olarak uygulanabilir. Sarı olanlarda fiyat hala çok artmış değil. Buralarda da yine alımlar desteklenebilir ama kırmızı tarafta genel olarak benim çok adetli alımlar yapmamam gerekiyor. Alacaksam belki anket sonucuna göre ya da o günlük çok ciddi düşüşler olduysa onlar değerlendirilebilir. Fakat buraya baktığım zaman önceliğim yeşiller, ardından sarıları almaktır. Şu önceki kapanışa göre bakarak. Bu da benim anket sayfam. Zaten birçok kişi Instagram'dan aşina buraya. Günlük olarak ben en çok düşüş yaşayan iki tane hissemi seçiyorum. Anket başlatıyorum. Anketi kim kazanırsa, buradaki görselde Vesbe kazanmış. Fiyata göre, duruma göre, kendi portföyümün ağırlığına göre nasıl bir strateji izliyorsam o anki konjektüre göre belirlediğim adette hisseyi alarak portföyümü büyütmüş oluyorum. Yeri geldiğinde yedek akçeden alıyorum. Yeri geldiğinde halka arzdan yaptığım satışın getirdiği yedek akçe gücüyle daha agresif alım yapıyorum. Hisse fiyatı güzel düştüyse ya da devre kesici geldiyse, eksi altılar, eksi yediler varsa oralarda adetli alım yapıyorum. Ama normal bir günse genelde bir ya da iki lot yedek akçeyle besleyecek şekilde bir alım yaparak, yedek akçeyi de besleyecek şekilde bir alım yaparak aslında günü sonlandırıyorum. Ardından bir sonraki gün için bu tablomu güncelleyip, ardından bir sonraki gün için bu tablomu güncelleyip tekrar paylaşım yapıyorum. Aslında canlı bir şekilde yaşayan bir portföy oluyor. Herkesin rahatlıkla uygulayabileceği, güvendiği şirketleri aldığı sürece panik satışı yapmayacağı, düşüşlerde hiç korkmayacağı gayet güvenilir bir sistem olmuş oluyor. Bugünkü videomda anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup yorum yaparsanız, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Videoda anlamadığınız bir yer varsa ya da bu sistemle alakalı aklınıza takılan, sormak istediğiniz soruları Instagram'dan da sorabilirsiniz. Aynı şekilde yorumlardan yazabilirsiniz. Bununla alakalı geri dönüşlerinizi bekliyorum. Umarım herkes keyifli bir şekilde videoyu dinlemiş olur. Teşekkürler.